Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte motorsikletle dağa çıkıp ekstrem yapacağız arkadaşlar. O zaman hazırsanız başlayalım. Şurada gördüğünüz dağa bu motorla çıkmaya çalışacağız. Canımız full. Kaskımızı da taktık. Motorumuz da hazır. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk önce şöyle dağlara çıkalım. Bakalım bugün çıkabilecek miyiz? Hoppa. Tamam. Birden fazla dağa çıkmaya çalışacağım. Bu bir. Ay, tavşan varmış. Çok tatlı ama. Şimdi şöyle bir uçuyoruz. Aa, geldik.
Sure, you work at an office. Sure, you do Pilates.
Aa. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir gidelim.
Yes, your wife earns more money than you do. Don't let anyone tell you you're not a man.
Ay, ne oldu lan? Ha.
Let them know you're a tool.
O dağ aslanı vardı, gördünüz mü?
You tool. The do-it-yourself mega hardware store for guys just like you.
Puma.
Real tools.
Onlar bize saldırabiliyor bazen.
Guys who don't need to hire a plumber or electrician.
Evet.
Guys who do it themselves. Tools.
Çok güzel.
Blue-collar guys aren't geniuses, and neither are you.
Aynen, güzel oldu.
Demonstrate this to your wife once and for all at U-Tool.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim.
Buy a circular saw.
Allah! Hayır, hayır.
Any guy can use one of them.
Allah!
Wiring is for ninnies. Wire like the pros and make your house a safe place you can be proud of.
Çok hızlı gidiyorum. Bir dakika.
Show that wife who's boss.
Çok hızlı gittim, gördünüz mü arkadaşlar?
The guy with a belt full of gear and the house under control.
Ho ho. Çok heyecanlı.
Show your wife who the family tool is.
Dağlarda motosikletle gezelim.
U-Tool, the mega hardware superstore.
Bu videonun amacı da böyle.
Just get some of this
Çok uzun yapmayacağım zaten.
The lowdown.
Bu arada Stray'i bitirebilme ihtimalimiz de Allah. Kurt uçtu lan. Kurt uçtu. Gördünüz mü? Stray'i bitirme ihtimalimiz var arkadaşlar. Zaten final falan da yapacağız Stray'de. Ama şimdilik biz dağlarda gezeceğiz. Michael ölüyordu az kalsın. Bir dakika. Şöyle. Ha. Hoppa. Şimdi şuradan yavaş yavaş aşağı inelim. İnebilirsek. İnşallah aşağı uçmayız. Hoppa. Oy. Pardon. Franklin, iyi misin? Allah. Çok fena. Oh. Oy. Anam anam anam. Kaza yaptık. Küçük bir kaza. Tamam, canımız gitmedi. Sağlığımız yerinde. Devam edebiliriz. Şimdi o burada deniz de var bu arada. Burada da bir gezebiliriz ha. Dağlarda hem motor sürebiliriz hem de denizde jet ski ile gezebiliriz. Allah!
Bir an öleceğiz zannettim. Çok yüksekten aşağı düşüyoruz yalnız. Bir dakika, şuradan gidiyor. Bisikletle çıkacaktım ancak bisikletler çok yavaş. Bisiklet bulamadım burada. Hoppa, Allah. Çok kötü çıktı. Boom. İha. Şimdi arkadaşlar birazdan bir de jet ski'ye binmeyi deneyeceğim. Şimdi önce aklıma geldi. Böyle sürekli dolaşmayalım. Bu ne ya? Ha, kurtmuş. Daha kurdu. Az önce aşağı düştüm ya. Pardon, ağaca çarptım. Ne aşağı düşmesi? Aşağı kendim indim. Şöyle çıkalım. Allah, takıldık dur. Ha. Allah. La yavaş. Oy. Çok tehlikeli var ya. Tavşan çık. Ha, tamam. Hop Allah kahve abi. O. Allah. Anam anam, uçacağım şimdi. Hoppa, çıkıyoruz. Hadi. Hadi Michael, çıkabilirsin. Michael çok tehlikeli işler yapıyor.
We got a hot skillet of groove coming at you.
Oo. İşte bu.
It's sis.
Şimdi deniz kenarına doğru gidelim arkadaşlar o zaman. Denizde jet ski'ye binelim. Çık çık Puma. Allah, öldü. Kaçamadı. Allah. Gidiyorum Allah.
These tracks are so hot, we are melting the planet.
Vay yahu.
Wow, I think I'm the cause of it.
Çok hızlıyım Allah. Şöyle ineceğiz şimdi arkadaşlar. Uçuyorum. Uy. Hoppa. Çok hızlı geldim ha. Aa, burada ne yapıyorlar? Orada kamp falan yapıyorlar.
Maybe if you weren't so ugly.
Bu ne? Aa, ateş.
What
Ay yanıyorum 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 yanıyorum. Ay yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Ah, yanıyorum. Ay, kaçtılar kızlar. Ay yanıyorum. Ne bileyim, alev aldım bir anda. Hangisini seçsem? Beyaz seçsem. Çok güzelmiş. Bin bakayım. Binsene. Ya da dur, siyah seçeceğim. Evet. Hadi bakayım. Şimdi biraz da jet ski ile gezelim. Bunun radyosu var mı? Varmış. Evet. Şimdi radyoyla uçacağız resmen ya.
Vay. Çok iyi. İşte bu. Oy. Michael yavaş, çok hızlıyız. Bu arada geçen bölümde hatırlarsanız Franklin'le şey patlatmıştık. Benzinlik. Şimdi tekrardan Michael'layız. Michael'la da belki bir gün patlatırız. Ama biz şu an dağlarda geziyoruz. Ben birazdan motosikletin yanına döneceğim. Oy. Allah. Uy. Anam. Çok iyi. Evet. Dur şu motosikletin yanına döneceğim. Kaybetmek istemiyorum. Tek şeyim o aracım. Çok iyi gezdik ama ha. Bakın şimdi hop. Bayağı gitmişiz biz ya. Jet ski ile. Ay taşa çarpacağım yavaş. Michael. Dur ya, radyoyu değiştireceğim. Hoppa. Şu dalgalardan gideceğim. Ne yapıyorsun? Allah uçuyorum. Evet gelmedik mi? Aa dur, ben orayı kaçırmışım. Geri gideceğim dur. Yanlış yere gitmişim dur. Bir dakika. Taşlara çarpmadan oraya gideyim. Ha geldim. Evet geldim. Allah. Ay ne yapıyorsun?
Oh, man, that... Oh.
Tabi ahlarsın öyle. Lan motor nereye gitti? Kesin motor suya gitti ha. Suya düştü değil mi? Veya kaçırdılar.
Hey, boo. We still gonna do lunch?
Nereye gitti motor? Abi motoru bulamıyorum. Aslında motora ihtiyacım yok. Şurada ATV var.
I know it's a tourist trap.
Kanal olarak değil ya bu ATV. Bir de bununla deneyelim. Evet bununla deneyeceğim bir de çıkmayı. Jet ski'yi ben Allah. Abi yavaş. Bu motosikletten daha canavar bir şey. Aa geyik mi o? Lan. Ah tamam. Kuş var. E yine iyi, motor yoktu. Bulamadım motoru, buna bindim en azından. Allah. Dağlarda ekstrem zamanı. Oh. Aa. Uçuyorum adeta. Oy Michael drift attı. Bunda şey var mı? Aynen varmış. Dur.
Hoppa. Aha dur. Aklıma fikir geldi. Şuradan gideceğim. Bir dakika. Şöyle yükseğe çıkıp Allah. Oy. ATV parçalandı.
Hey, we keeping it real West Coast right here, fully legal. Let's keep this rocking. Let's keep this moving. Come on, y'all.
Bu motordan daha iyiymiş ya. Keşke bunu alsaydım en başta. Allah. Uy. Ayarladık. Şimdi buradan aşağı. Ha. Buradan yukarı. Bakın. Aa, polis bizi kovalıyor. Oy. Oh. Allah. Ne oldu? Ya çok kötü yere takıldım. Ne oldu ya yine? Bir dakika. Bug'a girdi. Binemiyorum. Ha tamam çıktı. Ay. Bir an orada kaldı zannettim ya. Bir daha sahile dönemezdim zaten. Hıa. Çok yüksekten düşersem bu arada patlar bu ATV. Ay. Şimdi dur. Şöyle çıkalım. Şöyle. Michael yine şu. Oh. Ay.
Oh, fuck.
Michael fena ağaca çarptı yalnız. Dur. Hoppa. Şimdi uçuyoruz, hazır mısınız? Allah. Uy. Bu. Çok güzel uçtum ha. Bak şimdi. Hoppa. Adam hiçbir şey. Aa. Adam öldü lan. Şu köpek de kaçıyor. Aa para. Allah. Oy. Adama takıldım, ATV aşağı düştü. Dur. Ya para nerede? Ha burada. Benim bunlardan var. Tamam. Benzinlikte patlatırken daha fazla silahım vardı o zaman. Ben bunu kaldıramıyorum. Heh. Michael çok yardımcı oldun cidden ya. Şimdi şehre dönmeye çalışalım. Belki o zaman videoyu bitiririz. Çıkın abi. Oh. Allah. Merhaba.
Eyvah. Polis geliyor. Polis gelme. Lütfen. Benim dağlara kaçmam gerek. Şehre gitmeye ya da dur. Ben şehirde de kaçarım abi. Polislerden sürekli kaçıyorum ben. Allah bu. Şuradan gidelim işte ya. Oy. Anam oy. Bu ağaç. Aa. Ay yukarı çık. Hah. Yalnız ATV suya gitti. O. Michael çok hızlı koşuyor. Uy. Michael'a bir şey oldu. Abi Michael bug'a mı girdi? Çok fena koşuyor ha. Ba. Dur. Polis yine geliyor ya. Polissiz bir video olmasını istiyordum sadece. Gerçi bunu ben yaptım da. Şimdi giderler zaten, beni bulamazlar ki. Michael çok hızlı koşuyor. Araba bile yetişemez benim hızıma. Çok hızlıyım be kardeşim. Çık şuradan. Hoppa, bak bıraktılar peşimi. Demedim mi size? Tekrardan şehre geldim. Çok güzel video olmuş bence. Bayağı o, pardon. Michael, ne yapıyorsun? Lan Michael, kapıyı aç, kapıyı. Ha. Ay Allah. Sakın ezme beni. Sakın ezme beni. Sakın. Sakın ezme bak. Sakın ezme. Koş. Uy. Canım bit kadar kaldı zaten. Michael çok hızlı koşuyor ya. Pua. Ya bu. Dur şunun üstüne çıkacağım. Ne? Ne oldu lan? Çıktım üstüne. Gerçi konuyla pek alakası yok ama neyse. Video bitecek zaten şimdi, bitireceğim. Hıa, bu atla aşağı. Atladım aşağı. Az kalsın kamyon çarpıyordu bana. Oh. Oha. Abi nasıl takla attım? Geri takla attım senin yüzünden. Allah'ım ya. Bak çıkacağım ona. Bak. Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Hı. Aa, aa. Abicim iyi misin? İyisin.
You are looking totes
Bu ne? Vay.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Oh! Ah, crap! That hurt.
O kıkırdamalar benim de. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Pum. Pum. Oy. Oy. İşte bu. İşte. Bakalım şimdi. Oo, bak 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 bak. Çok güzel. Evet, günün kodunu gösteriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Kodumuz Hoptoid. Bu kod sayesinde bakın şimdi ne yapacağım. Hı. Bu değildi ama neyse. Bu bir dakika. Ha, işte böyle. Bu kod sayesinde artık çok yükseklere bile zıplama kapasitesine sahipsin. Allah! <laughs> Abicim iyi misin Michael? Neyse biz Michael'ı daha fazla yormayalım. Zaten çok yükseğe zıplamaya başladı. Michael hiç iyi değil. Şurada yüksekte biz videomuzu neyse biz videomuzu şurada bir yerde bitirelim aynen. Şöyle Allah! Oh. Şuraya geçelim ve bitirelim. Evet, bisiklette sonunda şeye çıktık. Ne bakıyorsun lan? Aha. Bu.
Stay the fuck down!
Allah, polis geliyor. Neyse, biz polis gelirken biz de videoyu bitirelim arkadaşlar. Günün kodunu da verdim size. Gördüğünüz gibi çok hızlı zıplıyoruz. Çok yükseğe zıplayabiliyoruz. Allah! O zaman hoşça kalın. Daha motosikletle çıkabildik. Biraz da jet ski sürdük. Motosiklet kayboldu. ATV'ye başladık bu sefer de. Her neyse, polis geliyor. Yakalanmadan ben videoyu bitiriyorum. O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.